Biz yedi hapisten çıkmışız. Hoca Efendi Edremit'te, biz Kınık kazasında. Bana dedi ki İzzet Hoca İstanbul'a gidebilir misin? Hemen istifa edeyim gideyim. İstifa etmeden git dedi. Ve biz uğraştık Diyanet kanalıyla İstanbul Sümbül Efendi Camii'ne hoca olarak gittik. Ve oraya vardık. Ve orada görevimizi devam ederken bana dedi ki sakın Tahiri Mutlu abiyi sormadan dershane açmayın. Tahiri Mutlu abi de Üstad Hazretleri talebelerinden. Üstadın sır verdiği üç talebe var. Bir, Zübeyir abi. İki, Tahiri Mutlu abi. Üç, Albay Hulusi abi. Bunlara sır vermiş. Hemen gittim ben Tahiri Mutlu abinin yanına. Selam aleyküm dedim. Hoca Efendi gönderdi, selam var. Oo dedi, ben sizi bekliyorum. Çünkü Üstadın bizde üç amaneti var. Birisi Kur'an-ı Kerim, Tevafuk Kur'an. Piyasaya sürülecek fakat hafızların tashihinden geçmesi gerekiyor. Bastırılıyor, fasikül fasikül. Bana dedi yardımcı olun. Hafız Ahmet diye arkadaşım var, o da hatimle namaz kıldırır. Biz fasikülleri alıyoruz, birer hafta tetkik edip getirip Tahiri Mutlu abiye teslim ediyoruz. İki, İmam-ı Rabbani'den tevatürle gelen dikişsiz cübbesi ve sarığı. Bir de noter senediyle kendisine amanet edilmiş, ağzı mühürlü, kendisinin içinde ne olduğunu bilmediği bir mektup var. Benden sonra gelecek olan zatı bunu verirsin. Ben de dedi o zatı bekliyorum. Peki dedim, Üstad Hazretleri sana bir isim vermedi mi? Böyle yaşından, memleketinden, ilminden. Bana dedi ki o zat o eserleri gelip amanetleri senden alacak. Ben de o zatı bekliyorum. Bir an önce şu Kur'an-ı Kerim piyasaya sürelim. Kur'an-ı Kerim tahsilleri bitti, piyasaya sürülecek. Bu arada da bizim Hizmet Vakfı'yla Yeni Asya'cı arkadaşlar arasında ihtilaf var. Onlar diyor ki bu arada da ihtilafı önlemek için İzmir'den Hoca Efendi'yi çağırmışlar. Fil Matador Müdürü de onları müdafaa edecek. Bu konuşmalar bitti. Hoca Efendi bir cevap verdi. Risaleler anlattı. Yazılış amacını, hizmetin gayesini anlattı. Ayrıldı. Ertesi gün Tahiri Mutlu abi diyor ki İzzet Hoca acele Fethullah Hoca'yı çağırır mısın? Hayrola? İşte ben üstadı gördüm bu gece. Bana dedi ki amanetlerin sahibi odur. Teslim edin. Burada bu hizmetin bugünkü manevi atmosfer itibariyle anlatıyorum. Maddi yönde değil. Bunun üzerine ben hemen telefon açtım. Hoca Efendi uçağa atladı geldi. Gittik beraber Tahir Mutlu abi onlar paket yapmış. Üstadın bir sepeti var. Onun içine koymuş. Zarfı da eline almış. Bize bekliyor. Vardık. Hemen amanetleri Hoca Efendi'ye takdim etti. Sanki Hoca Efendi bekliyormuş. Aldı ve o amanetleri aldıktan sonra o zarfın içinde neler vardı bilmiyorum. Hoca Efendi bir kaseti dinlediyseniz bana müsaade edilse bundan sonra gelecek olan cemaatlerin de hizmet erlerin de tek tek isimleri söyleyebilirim.
Demek aziz cemaat, bugün sikke-i tasdik gaybide pek çok ebced hesabıyla tarihler düşürüp, hatta yetmiş bir hadisesinin olacağını Kulû Rabbin Nas ayetinin ebced hesabıyla tarih düşürdüğüne göre bugün bu cemaat boşuna tesadüfen böyle ortaya çıkmış bir cemaat değil. Bugün bu cemaat alın teriyle kazanıp bin bir ağır şartlar altında kazandığı parasını Allah için göz kırpmadan, hiçbir karşılık beklemeden Allah için bu müesseselere vermesini bilen bu cemaatin Allah da bunların bu amanetini zayi etmemek üzere yepyeni nesili dünyanın dört bir bucağına nar beyza gibi ışık süvarisi gönderiyor.